Gri Dosya kanalından herkese iyi günler sevgili izleyiciler. Savunma sanayi teknolojileri nereye gidiyor? Savunma sanayi dosyamızda bir yeni videoyla daha sizlerle birlikteyiz. ASELSAN Teknoloji Danışmanı değerli komutanım Bekir Kazandır. Komutanım hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyorum. Merhabalar Özgür Bey.
Biz teşekkür ederiz. Evet, ilk videolarımızda savunma sanayinin teknolojilerde, teknolojik gelişiminin nereye gittiğini, e, geleceğinin ne olduğu üzerine e, bir içerik oluşturduk sizlerle. Otonom savaş uçakları, e, İHA'lar, SİHA'lar, e, teknolojik gelişmeler, bunların hepsi var. Peki bu konuda e, biz zaman kaybetmemek, savunma sanayisinin gelişmelerinden geri kalmamak için neler yapmalıyız? Bu konuda önerileriniz ya da yapmış olduğunuz çalışmalar var mı? Sizden bunları rica etsem.
Memnuniyetle Özgür Bey. Ben de bildiğim kadarıyla paylaşmak isterim. Öncelikle bir e, birinci videomuz tamamen e, savunma teknolojilerinin nereden nereye geldiğini bir tarihsel kronolojik sıra içerisinde vermeye çalıştık bildiğimiz kadarıyla. İkincisinde ise teknolojik olarak belirli bir altyapıya artık kavuştuğumuzu, mühendislik gücüne ulaştığımızı, bunu da İHA, SİHA teknolojileriyle, kendi I F F sistemini kendi üretmiş teknolojilere sahip olmuş örnekleriyle vermeye çalıştım. Yani kendimize güvenelim. Gençlerimize de başka yerlerde değil, ülkemizde de teknoloji geliştirilebilir. Milli, yerli ürün geliştirdikçe de o teknolojileri daha iyi yöneteceğimizi ve daha iyi sistemlere sahip olabileceğimizi vurguladık. Şimdi üçüncü videomuz ile bir iddiamız var. Kendimize güvenelim dedik ama savunma teknolojileri diğer teknolojilerden ayıran çok belirgin bir özellik vardır. Diğer teknolojiler de önemli değildir demek istemiyorum. Enerji teknolojileri de, enerji sektörü de kendi içerisinde çok önemlidir örnek olarak. Haberleşme sektörü de kendi içerisinde çok önemlidir ama savunma teknolojilerinin içerisinde bir üçlü yapıdan bahsettim. Üniversite, T S K ve sanayi. Bu üçlü yapının her birinde bulunma şansına sahip olmak öyle az göz ardı edilebilir bir özellik değildir. Bu nedenle şimdi ben diyorum ki taşın altına elimizi koyalım. İster savunma sektöründe çok önemli bir yere sahip şirket olun. Dediğim gibi I F F'i yapan bir ASELSAN olun. Nitekim oradaki stratejik te- teknoloji danışmanlığı görevim sırasında da bunları o sektörde, o kurum için vermeye çalıştım.
Evet.
Ya da üniversitede bir hoca olun. Nitekim Başkent Üniversitesi'nde e, misafir hoca olarak verdiğim derste de bunu vurgulamaya çalışıyorum. Ya da üniformalı ya da üniformasız kamu tarafında ihtiyaç makamı, ihale makamı olun. Burada alınacak bir takım dersler var. Bu derslere başlarken de biz acaba sektörün içindeki ya da sektörün dışında çok iyi durumda olup sektöre girme arzusunda olanlar için veya bu sene üniversiteden mezun olacaklar dahil yeni bir iş arayışında, iş geliştirme sürecinde girişimcilik yapmak isteyenler için de üç fazlı bir model önerisinde bulunuyoruz. Bu modelimizin birinci fazı, eğer kendi yeteneklerinizi doğru ortaya koyamazsanız ne yapacağınız konusunda da kararınız zayıf kalır noktasında öz yetenek analizi diyoruz. Ne durumdayız? Eziz değerlendirme. Biz nelere sahibiz? Ne yapabiliriz? Aracımız, tezgahımız, mekanımız, altyapımız nedir? Hangi personelimiz var? Ar ge gücümüz, kalite gücümüz, yani insan gücümüz ne durumdadır? Sektörün neresindeyiz? Teknoloji hazırlık seviyesi olarak biz ister savunma sektöründe bir alanda olalım, isterse örneğin kompozitle ilgilenen veya elektromekanik tasarım yapan bir Ostim şirketi olalım. Biz ne kadar yapabiliyoruz işimizi? Bunu önce bir görmemiz gerekiyor. İkinci faza geçtiğimizde bu bir teknoloji analizdir. Bizim modelimizin en önemli fazıdır. Burada diyoruz ki dünya nereye gidiyor? Örneğin Gartner iki bin yirmi iki için oyun değiştirecek on teknolojiyi açıkladı. Bunu bilmezsek, Gartner gibi Deloitte nasıl bir açıklama yapıyor? Bunu bilmezsek biz dünya teknolojisinin global anlamda nerede durduğunu göremeyiz. Gelmekte olan yeni teknolojileri tahmin edemeyiz, yönetemeyiz anlamında söylüyorum. İki önemli aktör daha var savunma teknolojileri için pek bilinmeyen. Bunlardan yurt dışı menşeli olduğu için bu ikisini öncelikle analizimize dahil etmek zorundayız. Birincisi DARPA'dır. Pentagon'a bağlı bir araştırma merkezidir. Araştırma merkezi dünyanın tüm teknolojik gelişimine de paralel olarak bize çok önemli neyi araştırdığı sorusunun cevabını verir. Bu kaynaklara ulaş, ulaşmak kolay değildir. Ama çeşitli usullerle biz o kaynaklara ulaşabiliriz ve modelimize onun için dahil edebiliriz. Örneğin benim çok ilginç bulduğum, bunu Aselsan'da da kullandığım DARPA'nın çok önemli bir çalışma grubu var. Temel Bilimler Çalışma Grubu. De, şimdi konuşsak fizik, kimya, biyoloji ne olacak ki bunu çalışmış bin sekiz yüzlü yıllarda, bin dokuz yüzlü yıllarda insanlar, bilim adamları, mühendisler de bunları teknolojilere dönüştürmüş. Ama emin olun benim en çok dikkatimi çeken husus bunu tartışıyorlar. Örneğin kuantum fiziğini çalışıyor. Niye çalışıyor?
Kuantum bilgisayarlara geçmeye çalışıyor çünkü dünya. Kuantum radarlar yapılmaya çalışılıyor. Kuantum bilgisayarlarla işleme hızını artık kat be kat hızlandırmak gerekiyor. Onun için de bunun çalışıldığını da bilmemiz gerekiyor. İkinci kaynağımız NATO çalışma gruplarıdır. NATO çalışma gruplarının programında neler olduğunu bilmeliyiz. Örneğin buradan da ilginç bir alıntı yapayım. Yapay zeka için iki bin on sekiz yılında NATO çalışma grupları diyor ki zaman planlamalı tek çalışma sonuçları veren organizasyondur S T O. Önemli bir iddiaları var. Bütün teknolojileri herkes söylemiş. Deloitte söylemiş, Gartner söylemiş, DARPA söylemiş. NATO da söylüyor ama diyor ki ayrıldığı nokta bu. Önümüzdeki on beş yıl içerisinde, sadece gelecek yıl değil, yapay zeka rol alacak. Aman dikkatli olalım. Bununla birlikte bir şey yapalım diyor. Buna biz oyun bozucu teknolojiler, disruptive teknolojiler diyoruz. O halde bunlarla birlikte bir şeyler yapmalıyız. Son olarak en önemlisi üçüncü fazımız, kendi yeteneklerimizi biliyoruz. Dünyanın nereye gittiğini biliyoruz. O halde Türkiye nereye gidiyor? Şimdi yerele döndük. Türkiye nereye gidiyor sorusunun cevabı için de Türkiye'nin teknolojik hazırlık seviyesini de savunma teknolojileri adına analiz edebilmemiz gerekiyor. Bunu da yapan kurumlar var. TÜBİTAK yapmaya çalışıyor. Milli Savunma Bakanlığı ARGE, S S B yapmaya çalışıyor ama en önemli kaynak bir düşünce kuruluşu olması adına Think Tank diye vurgulayacağımız S T M'nin yapmakta olduğu savunma teknolojileri ve mühendislik adıyla S S B'ye bağlı olarak kurulmuş olan şirketimiz çok net think tank'leri ile çeşitli alanlarda savunma sektörünün ne durumda olduğunu vurguluyor. O halde bunu da aldığımızda, birleştirdiğimizde artık bir stratejik analize geçebiliriz. Bu analiz yeteneklerimizle dünyayı biliyoruz, Türkiye'deki teknolojiyi biliyoruz, kendi kurumumuzun ne, ne durumda olduğunu biliyoruz. Şimdi ne yapabiliriz sorusuna cevap üretebiliriz. Biz burada bu bildiklerimizle, burada dinamik bir yapı var modelimizi oluşturan. Hangi şirketi inceliyorsak ona göre case'lerimizi değiştiriyoruz. Kullandığımız tool'larımızı değiştiriyoruz. Sonunda yakın, orta ve uzun vade.
Biz KOBİ'lerimizin gücünü biliyoruz. Kendi çalıştırdığı insanlara ücret ödemek için ay başında ne kadar meşgul olduklarını biliyoruz. Onlara külfet oluşturmamak için en önemli özelliğimiz girişimciler için de yakın vadeli çözümler üretmemiz gerekiyor. Bunun için de en az yatırım ile hangi alanda disruptive bir teknolojiye, oyun bozucu bir teknolojiye girersek katma değeri ve etkisi yüksek bir profit, fayda sağlarız. Bunu üçüncü noktada fazla iş geliştirme analiziyle öneri olarak sunuyoruz. Diyoruz ki sizin yetenekleriniz budur. Dünya burada duruyor. O halde siz dünyayı büyük pazar olarak kabul edersek, SİHA'da ve İHA'da olduğu gibi bu pazardan pay kapmanın en güzel yolu sizin altyapınıza, sizin kalite gücünüze, sizin malzeme birikiminize ve en önemlisi insan gücü yapınıza göre size uygun şu alanda yatırım yapmanızı minimum miktar ile bu şekilde öneriyoruz. Orta vadeli olarak varsa kaynağınız, sermayeniz orta vadeli olarak nereye getireceğinizi söyleyebiliriz. Ama uzun vadeli bir girişimciyseniz, bir Ar-Ge merkeziyseniz, bir enstitüyseniz ya da kendi çapında belli bir gücü olan şirketseniz size uzun vadeli yatırımlar da önerebiliriz. Bunun bu haliyle size sunacağı strateji, sinerji etkisiyle tıpkı İHA ve SİHA'larda olduğu gibi bir top, toplam getirisinin yüksek olacağı iddiasını da vurgulamak istiyoruz. Bunun için de biz sektörden gelebilecek her türlü ihtiyaca cevap verecek öğretim üyeleri, akademisyenler, mühendisler ve eski askerlerden, emekli askerlerden oluşan kendi insan gücümüzü de kullanıma hazır olduğumuzu memnuniyetle ifade etmek istiyoruz.
Komutanım, bu değerli görüşleriniz, yorumlarınız ve neler yapılması gerektiğiyle ilgili altın değerinde e, ki projeleriniz, fikirleriniz için çok teşekkür ediyorum. Bunları bizlerle paylaştığınız için. Bir başka videoda,
Ben de bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyorum. Sağ olun.
bir başka videoda bir başka konuyla ilgili savaş sanayi teknolojilerinin gelişimiyle alakalı görüşmek üzere diyorum.
Memnuniyetle. Çok teşekkür ederim.